Mayıs 1965 Çumra Canavarı Vakası. 1965 yılında Anadolu'nun yoksul bir köyünde dünyaya gelen Abdullah Aksoy sevgisizlik ve öfke içinde büyüdü. Gençlik yıllarında İstanbul'a göç ederek Beyoğlu'nun karanlık sokaklarında yalnızlığına nefretini kattı. 1980'lerin sonunda evine davet ettiği ilk kurbanını bıçaklayarak öldürdü. Ardından arka arkaya işlediği cinayetlerle özellikle savunmasız eşcinsel erkekleri hedef alarak İstanbul'u korkuya boğdu. Bir kurbanının kaybolması üzerine polisin dikkatini çekmesiyle yapılan baskında evinde yakalandı ve kelepçelerle öfkeli kalabalığın önünden geçirildi. Mahkemede soğuk yüzüyle ifadesinde eşcinsellere duyduğu nefretini dile getirdi. Havada uçuşan gazete manşetleri onu eşcinsel seri katil ilan etti ve sonunda müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Bu tarz videoların devamlılığı için takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın.